Kalıtım çaprazlanma soruları. Bu sorular genellikle bitki ve hayvanların ayrı ayrı çaprazlanması sonucu oluşan iki çeşit sorulardan oluşur. Çaprazlanma sorularında aynı özellikler çaprazlanır. Örneğin bitkilerde ise tohum rengiyle tohum rengini çaprazlamak zorundasın. Hayvanlarda çaprazlanma sorularında ise göz rengiyle göz rengini çaprazlayacaksın. Örneğin sen hayvanlarda göz rengi ile saç şeklini çaprazlayamazsın. Çünkü DNA'nın karşılıklı genleri göz rengi ve saç şekli olacak şekilde yan yana gelmez. Burada DNA'nın göz rengi geni varsa şurada da DNA'nın göz rengi geni vardır ve karşılıklı çaprazlanırlar. Şu ve şundan bahsettiğim biri annenizden gelen göz rengi geni, biri de babanızdan gelen göz rengi genidir. Sizin hangi göz rengine sahip olmanız gerektiğini bu çaprazlanma sonucu belirler. Herhangi bir canlının özelliği belirlenirken anne babadan gelen genlere bakılır. Bunları defalarca anlattık. Bir not. Sorular her zaman hangi özelliğin baskın olduğunu söylemez size. Bu durumda yavru döllere bakıyorsunuz. İşte burada karşımıza homozigotluk, heterozigotluk, baskınlık, çekiniklik, bu saf döl, melez döl kavramları geliyor. Şimdi homozigotluk anne ve babadan gelen genlerin aynı olması demektir. Homozigotluk ve heterozigotluk harflerle ilgilenirler. Anneden gelen gen küçük a ise homozigotsa bu durum, babadan gelen gen de küçük a olur. Anneden gelen gen büyük A ise babadan gelen gen ise büyük A olur. Yani dediğim gibi homozigotluk harflerin aynı olması durumudur. Heterozigotluk ise yani melezlik, bu arada homozigotluk saflığı temsil eder. Heterozigotluk ise melezliği temsil eder. Melez demek ne demek? Ki karışık demek. Birinin farklı diğerinin farklı olması demektir. Anne ve babadan gelen genlerin aynı olmaması durumudur. Anne küçük A genini gönderirse baba büyük A genini gönderir. Anne büyük A genini gönderirse baba da küçük A genini gönderir. Karşılıklı genler çaprazlanır. Tabi biz burada bir not geçiyoruz. Diyoruz ki büyük harf geni her zaman fenotipte özelliğini gösterendir. Her zaman sözü geçen gendir. Şimdi bu kalıtım sorularında homozigotluk sorulursa çocuklar yapmanız gereken iki şey var. Bunu kaldıralım, karışıklık olmasın. Homozigotluk sorulursa bakın. Homozigot soruları gelirse her zaman İki şey düşüneceksiniz. Acaba bu homozigot büyük A büyük A mı? Küçük A küçük A mı? Çünkü homozigotluk baskın var ve homozigotluk çekinik var. Siz bunu düşüneceksiniz. Sorularda diyeceksiniz bir saniye. Ben soru gördüm. Homozigot AA genine sahip daba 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 da bir canlı. Hemen duruyorsun orada. Acaba bu AA geni büyük A büyük A mı, küçük A küçük A mı? Onu bir kenara yazıyorsun. Peki heterozigotluk sorulursa, heterozigot sorulursa tek bir çeşit gen vardır. Büyük A ve küçük A'dır. Çocuklar, şimdi burada size başka bir şey daha deyip sorulara geçeceğim. Genotip harfler ile ilgilidir. Yani büyük A, büyük A, küçük A, küçük A ya da büyük A, küçük A şeklinde yazılır. Yani harf gördüğünüz zaman bunlara genotip diyebilirsiniz. Fenotip ise dış görünüşü ifade etmektir. Örneğin ben bir canlı gördüm. Dış görünüşünü sözlerle, cümlelerle, renklerle, sembollerle, şekillerle ifade ettim. Bu da fenotipi anlatır. Şimdi sorulara geçelim. Burada güzel bir soru var. Bu soru eşeysiz üreyen bir bitkinin sorulduğu sorudur. Genellikle böyle soru sorulmaz. Genellikle hangi soruları sorarlar? Eşeyli soruları sorarlar. Bir anne vardır, bir de baba vardır. Bunlardan genler gelir. Ve burası nedir? Döllenmeydi. Değil mi çocuklar? Burası döllenmeydi. Şimdi döllenme demek ne demekti? Anne ve babadan gelen hücrelerin ne olması? Döllenmesi. Mayoz bölünme geçiren hücrelerden gelen kromozomların bir araya gelmesi sonucu oluşan şeye biz ne diyorduk? Döllenme diyorduk. Yavru birey diyorduk. Yavru birey diyorduk. Peki burada yavru birey var mı? Var. Ama döllenme sonucunda mı var? Hayır. Burada döllenme sonucunda yavru birey yok. Neyse soruyu okuyalım. Diyor ki bir ata canlının döllenme olmaksızın yavru canlı oluşturma sürecine eşeysiz üreme denir. Evet bakın ata canlı tek başına. Bu dişi mi erkek mi hiç söylememiş, bilmiyoruz. Kendi kendine yavru oluşturmuş. Bu sürece ne diyoruz? Eşeysiz üreme süreci diyoruz. Bunu yapan hayvanlar mıdır, bitkiler midir? Burada bakın bitkiler demiş. Bitkilerdeki eşeysiz üreme yöntemi vejetatif üremedir. Geçmiş yıllarda biz bunu anlattık sizlere. Bir bitkinin vücut parçalarının uygun ortamda yetiştirilmesiyle yeni bitki oluşma sürecine denir. Bu bir bitki vücut parçaları alınmış, bakın yaprakları alınmış, koparılmış, ekilmiş. Farklı saksılara ekilen bu bitki parçalarından tekrar ne oluşmuş? Bitkiler oluşmuş. Bu ana canlı.
Oluşan K canlısı, L canlısı ve M canlısı. Şöyle ben anlatayım size. Şimdi bu bir hücre. Bu bir bitki hücresi ise o zaman yuvarlak değil de kare çizelim. Şöyle çizelim. Bitki hücresi. Bitki hücresi ne yapıyor? DNA kendini iki katına çıkarıp yeni hücre oluşacaktı normal eşeyli üreme olsaydı. Hayır, ama bu ne geçirmiş? Mitoz gibi diyelim. Yeni hücreler oluşturmuş. Oluşan bu yeni hücre ana hücrenin aynısı mıdır? Aynısıdır. O zaman diyoruz ki bunun DNA'sındaki nükleotit dizilimleri hepsi birbiriyle aynı. Yani her yerdeki DNA şu DNA'nın aynısı. Şu DNA'nın aynısı. O zaman bitkiler arasında yapılan K bitkisi çarpı L bitkisi, K bitkisi çarpı M bitkisi, L bitkisi çarpı M bitkisi çaprazlanmalarından hangilerinin sonucunda sarı çiçekli olan yavru bitkiler meydana gelir? Şimdi ilk başta verilen bitki sarı çiçekli homozigot bitki mi? Evet, homozigot sarı çiçekli bitki. Yani homozigot gördüğümüz zaman ne yapıyorduk? Bir saniye diyorduk, bakıyorduk. Ya büyük A büyük A'dır homozigotluk ya da küçük A küçük A'dır homozigotluk. Şimdi burada hiçbir şey bize vermemiş, başka bir canlı vermemiş, çaprazlama sonucunu anlatmamış. O yüzden biz diyoruz bu sarı çiçekli ise yavruların hepsi de nedir? Sarı çiçeklidir. Sarı çiçekli ise ya böyle aktarılmış hepsi, ya ana canlı büyük A büyük A ise hepsi büyük A büyük A'dır. Ya da küçük A ise küçük A ise hepsi küçük A küçük A'dır. Yani bunların da hepsi ya büyük A büyük A ya da küçük A küçük A. Yani ana canlı neyse bu döllerin hepsi de o. O zaman sarı çiçekten farklı bir çiçek renginin ortaya çıkma olasılığı yok. Bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, bunu bununla, hangisini hangisiyle çaprazlarsan çaprazla sonuçta hepsi sarı çiçekli bitkiler olacaktır. Cevabımız Diyarbakır. Şimdi çocuklar, burada da uzunluk ve kısa boyluluktan bahsetmiş. Bitkilerde de uzun boyluluk ve kısa boyluluk oluyor. Bezelye de bir bitki olduğu için bu soruya bir bakalım. Şimdi şöyle alalım. Bezelyelerin uzun boylu ve kısa boylu olmak üzere iki çeşidi bulunmaktadır. Bezelyelerde uzun boy geni baskın olup kısa boy geni çekiniktir. Şimdi uzun boy ne demiş? Baskın demiş. O zaman ben büyük A'ya ne derim? Uzun boy derim. Küçük A'ya ne derim? Kısa boy derim. Şimdi burada bezelyelerin resimleri verilmiş. Birinci çaprazlama, ikinci çaprazlama ve üçüncü çaprazlama olarak. Bu üç çaprazlamalarının hangilerinde hepsi aynı genotipe sahip olan döller meydana gelebilir sorusu sorulmuş bize.
Şimdi burada bu bezelyenin uzun ve bu bezelyenin uzun olduğu biliyoruz. Olduğunu görüyoruz aslında. Şimdi ben bu uzun bezelyeye büyük A, büyük A veya büyük A, küçük A diyebilirim. Aynı şekilde buna da diyebilirim. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Çünkü biz bu bezelyelerin homozigot mu, heterozigot mu olduğunu sorunun içinden çıkaramıyoruz. Bize birinci çaprazlanma verilmiş. Birinci çaprazlanmadan sonra ikinci çaprazlanma verilmiş. İkinci çaprazlanmadan sonra da üçüncü çaprazlanma verilmiş. Ve yavru döller nasıl meydana gelebilir? Yani yavru döller hangi genotipe sahip canlıyı oluşturur sorusu sorulmuş. Şimdi bakıyoruz. Aynı genotipe sahip canlılar hangisi tarafından oluşturulur? Ona bakalım. Şimdi bu büyük A, büyük A, büyük A, büyük A genlerine sahip iki farklı uzun boylu bezelye bitkisi olduğu zaman hepsi büyük A, büyük A çıkmaz mı? Böyle bir olasılık var mı? Meydana gelebilir mi? Evet, meydana gelebilir. Bakın burada meydana gelebilir. Öğretmenim büyük A, küçük A, büyük A, küçük, büyük A, büyük A olabilir mi? O da olabilir. Ama içinde bir ihtimal bile olursa gelebilirlik soruları için yeterlidir. O zaman şuna bakıyoruz. Bu büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A olabilir. Ama kısa boylu bezelye nedir? Kesinlikle küçük A, küçük A'dır. Şu kesinlik bildirir kısa boylular, uzun boylular kesinlik bildirmez. Şimdi bu çaprazlama örneklerinin hangilerinde hepsi aynı genotipe sahip olan döller meydana gelir? Şimdi çocuklar burada büyük A büyük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlarsak hepsi büyük A küçük A olmaz mı? Bakın yavru döllerin hepsi aynı genotipe sahip yeni bireyler meydana getirdi mi? Evet. Bakın bu da o zaman oluyor. Şuraya geçelim. Şu zaten küçük A küçük A küçük A küçük A olma olasılığından başka hiçbir olasılığı yok. Bunların yavruları hepsi küçük A küçük A'dır. Yani 1, 2 ve 3'ün hepsi de ne yapabilir? Aynı genotipe sahip döller meydana getirebilir. Genotip neydiyse dedim. Genotip harfler ile ilgilidir dedim değil mi? Bakın burada da neyle ilgilendik? <clears throat> Sadece harfler ile ilgilendik. <clears throat> Şimdi bu soruda hepsi aynı genotipe sahip döller meydana gelebilir sorusunun dışında ne sorabilir bize? Fenotipi nasıl bireyler meydana gelebilir sorusu sorabilir. O zaman biz burada çok farklı kombinasyonlar denemek zorunda kalacağız. Bu tür sorular birazcık uzun sorulardır. Kalem ve kağıdı kullanmak zorunda olduğunuz sorulardır. Bunu unutmayın. Şimdi Bu soru da klasik bir sorudur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu yıl sorabilme ihtimali olan bir sorudur bu soruda. Bakalım bu soru bize ne sormuş? Yukarıda bir şema verilmiş. Verilenlere bakılarak aşağıdaki sorulardan hangisine cevap verilemez denmiş. Şimdi eşek kromozomları yani X ve Y kromozomları. Babada X ve Y kromozomları vardır. Annede ise sadece X ve X kromozomları vardır. Mayoz bölünme sonucunda bir döllenme oluyor burada. 7. sınıfta anlatmıştık biz sizlere. Şimdi üreme hücreleri X hücresi Y hücresidir. Annenin üreme hücresi X hücresi ile X hücresidir. Bakıyoruz. X hücresi ile X hücresi birleştiği zaman dişi, yani annenin kromozom yapısına sahip yeni bir hücre meydana geldiği zaman, yani X ve X yan yana geldiği zaman dişi oluşturuyor. X ve Y yan yana geldiği zaman aynı babanın yapısı gibi erkeği oluşturuyor. O zaman aşağıdaki hangi sorulara bu grafik, bu şema cevap vermez? Bakalım. Erkek ve dişi bireylerdeki eşek kromozomu sayısı aynı mıdır? Babadaki eşek kromozom sayısı 2'dir. Annedeki eşek kromozom sayısı 2'dir. O zaman aynıdır, doğru. Çocukların erkek ya da dişi olmasında anne mi yoksa baba mı etkilidir? Görüyoruz ki kesinlikle baba etkilidir. Bu soruya da cevap verebiliriz. X ve Y kromozomlarında bulunan gen sayısı aynı mıdır? X ve Y kromozomunda bulunan gen sayısı. Şimdi bir saniye. Ben bu kromozomları çizmem lazım. X kromozomu, Y kromozomu. İçindeki genler nerenin üzerinde bulunur? DNA'nın üzerinde bulunurdu değil mi çocuklar? O zaman bunun içindeki DNA'yı da çizmem lazım. Şöyle çiziyorum. Şurada Y'nin içindeki DNA olsun. Şunu da şöyle çiziyorum. Peki bunların içindeki gen sayısını bilebilir miyim? Hayır. Kesinlikle bunların içinde kaç tane gen var, kaç tane nükleotit var bunları kesinlikle bilmem. Ama bu soruda şunu sorsaydı bunu bilebilirdim. Kaç çeşit nükleotit var? Hepsinde diyoruz ki 4 çeşit nükleotit var. Sonraki sorularda değineceğim bunlara. Doğacak bir çocuğun erkek ya da dişi olma olasılığı eşit midir? Evet, bir anne ve babanın bu birinci doğumda meydana gelebilecek çocuklarının erkek mi dişi mi olduğunu gösteren bir şemadır zaten. Doğacak çocuk hepsi %100 olursa hepsine yüzde kaç kalıyor? %25. Bunlar ne oluyor? Toplasan %50. Şurasında toplasan %50 oluyor. Yani doğacak çocuklar %50 kız olur, %50 de erkek olur. Yani bir oran var ve kesin bir orandır bu. Bütün çocuklar için de geçerlidir. Şimdi Şöyle son zamanlarda böyle kutucuk içinde çaprazlanma soruları geliyor. Bu sorulara bir bakalım. Şimdi bu aslında canlılardaki kalıtsal özelliklerin baskın ya da çekinik yapıya sahip olduğunu gösteren bir küçük şemadır. Şurası canlı. Bakın canlı, canlı, canlı. Canlının şunlar neleridir? Bakın genotip. Çünkü nedir? Harfler var. Genotip. Bakın. Genotip, genotip. Harflerle ilgilenmişler. Bu canlı, bir canlı var. Genotipi şöyle diyelim. Genotipi büyük K, küçük K. Şöyle bir canlı var. Genotipi büyük K, büyük K. Şunların çaprazlanması sonucunda nasıl canlı oluşur? Hangi tip canlı oluşur? Şurada kutucukların içinde verilmiş. Şurada ben sizler için boş kutucuk çizdim. Daha iyi anlatabilmek için. Şimdi bakıyoruz ki birinci canlı çaprazlandığı zaman ne gibi bir yavru döl oluşacak? Hep beraber bakalım. Şimdi şu canlı ile şu canlı çaprazlandığı zaman büyük K büyük K şöyle oluşacak değil mi? Hemen yazıyorum büyük K büyük K. Şu canlı ile şu canlı çaprazlandığı zaman büyük K küçük K olacak. Şunlar şu çaprazlandığı zaman büyük K büyük K. Şöyle çaprazlandığı zaman büyük K küçük K diyelim. Bakalım şunu da aynısını yapalım. Şu ikisi çaprazlanıyor. Büyük büyük. Şu ikisi çaprazlanıyor. Büyük küçük. Şu ikisi çaprazlanıyor. Büyük küçük. Şu ikisi çaprazlanıyor. Küçük küçük bakıyoruz. Şu çaprazlanmada küçük küçük. Şu ikisi. Sonra şu ikisi çaprazlanıyor. Küçük küçük. Sonra şu ikisi çaprazlanıyor. Şu büyük, pardon. Bunun büyük K olması lazım. Şu. O zaman şurada bir hata yapıyoruz. Bu küçük büyük, küçük küçük, aynen küçük büyük. Şurası da küçük küçük. Şimdi sonra şuraya bakıyoruz. Bu büyük K, şu küçük K. Şurası büyük küçük, tekrar büyük küçük, tekrar büyük küçük, tekrar büyük küçük. Şimdi burada bir şey söylemek istiyorum. Küçük başa gelebilir mi? Gelmez. Biz bu durumlarda ne yapıyoruz? Yerlerini değiştiriyoruz. Büyük K, küçük K diyoruz. Şimdi sizlere şunu söyleyelim. Soruyu da getirelim. Şuraya koyalım.
Homozigot baskın, heterozigot baskın sorularına bakıyoruz. Büyük K, büyük K homozigot baskın demektir. Büyük K, küçük K heterozigot baskın demektir. Doğru. Büyük K, büyük K homozigot baskın. Büyük K, küçük K homozigot heterozigot baskın olmak zorundadır. Bakın şurada hata yapmış. Şimdi bakalım. Büyük K, büyük K homozigot baskın, şu doğru. Büyük K, küçük K heterozigot baskın doğru. Büyük K, küçük K heterozigot baskın doğru. Büyük küçük K, küçük K homozigot çekinik, bu da doğru. O zaman bu doğru. Bakıyoruz. Küçük K, büyük K çaprazlanması heterozigot olmak zorunda. Şuradan gitti. Şuraya bakıyoruz. Büyük K, küçük K heterozigot baskın doğru. Büyük K, küçük K heterozigot baskın doğru. Büyük K, küçük K heterozigot, büyük K, küçük K çaprazlanması heterozigot baskın doğru. Yani iki tane çaprazlanma doğrudur. Diğerleri yanlıştır.